Çocuklar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakin olun. Bismillahirrahmanirrahim.
Silivri'nin üstüne geldi.
Allah Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Çok sallanır, sallanır, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sağlam bina. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz bir sahaya çıkalım.
Orada bir duman çıktı.
He? Orada bir duman çıktı mı?
Orada bir duman var ama.
Yok yok, baca baca.
Baca o.
Baca baca başkanım.
Silivri'nin üstüne vurdu.
Evet.
He?
Hala devam ediyor başkanım. Hala devam ediyor. Devam ediyor hala.
Ya ayakta durmada yapacak bir şey yok. Tamam. Alttan geldi.
Bir öncü yani 4 şiddetinde olmuştu.
Abi. Evet.
Evet.
Hala daha devam ediyor.
Ha.
Şu an devam ediyor.
Silivri tarafında şeyde.
Hala sallanıyor. Evet.
Teslim edin bana.
Hadi yavaş yavaş boşaltalım mı? Hadi yavaş yavaş çocuklar, sizi alalım hatta.
Ya merdivenden indirelim ama tamam mı?